ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Agrotech'e bakacağız. Limak, Doğu Anadolu Çimento ve Bimaş'a bakacağız. Öncelikle bir Borsa İstanbul'a değinelim. Borsa İstanbul elli bir puanlık bir geri çekilmeyle dokuz bin yedi yüz yetmiş yedi puanla kapanış yaptı arkadaşlar. Çok bir değişiklik olduğunu söyleyemeyiz. Bir buçuk aydır yatay pozisyonunu sürdürüyor Borsa İstanbul arkadaşlarım. Yukarı doğru bir tepki yok henüz. Ee, önümüzdeki aya bakacağız demiştik. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan verilere bakacağız. Enflasyon verilerine bakacağız arkadaşlar. Ee, ona nazaran bir sonraki ay bizim için önemli. Yani Kasım'ın birinde S and P'den kredi notu artışı gelecek mi ona bakacağız. Ve hemen altısında da arkadaşlar F E D'den yine faiz indirimi gelme ihtimali var. Yani buna baktığımızda önümüzdeki aydan sonra belki ortalarına doğru falan Borsa İstanbul'un yukarı doğru tepki bulmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bugünkü aşağı doğru güçlü çekilmenin e, sebebini de Bimaş'a bağlayabiliriz. Bimaş bugün arkadaşlar yüzde yedi küsürlük bir dökülme yaptı. E, tek başına Borsa İstanbul'u aşağı zorladı diyebiliriz ki şimdi e, kağıdına da bir göz atacağız. Zaten yöneticilerinden biri de lot alımı yapmış, kendisi de uygun fiyat görerek. Dediğim gibi arkadaşlar bu ayı geçirdik artık. Önümüzdeki ay Amerika'dan gelecek enflasyon verilerine bakacağız. Bir sonraki ay bizim için önemli, Kasım ayı. Birinde S and P'den not artışı gelecek mi? Altısında F E D faiz indirecek mi? Onlara odaklanacağız canlarım ciğerlerim. Borsada dip noktalar zaten kağıtların birçoğu da diplerde geziliyor. E, yabancı yatırımcı ufaktan topluyor diyebiliriz e, şeye. Çünkü yabancı yatırımcı alımlarında artış gözlemlenmiş arkadaşlar. Sanki adamlar sinsi sinsi ufak ufak topluyor gibi görüntü var. Hemen şöyle kağıtlarımıza ufaktan bir geçelim. Agrotech'le başlayalım. Agrotech bugün yüzde beş nokta sıfır iki oranda bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını on beş lira altı kuruşa getirdi arkadaşlar. E, gerçekten e, günün iyi performans gösteren kağıtlarından biriydi diyebiliriz Agrotech için. E, şurada on dört altmış e, düşeni kırdıktan sonraki dip noktası on dört altmıştı arkadaşlar. Buradan aşağı doğru sarkma yapsa da hedef olarak on dört altmışın üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz. Çünkü on dört altmış bizim için psikolojik bir seviye. E, düşeni kırdığımız nokta demiştim. E, üzerine atmayı yeniden başardık. Yeniden üstüne çıkmayı başardık arkadaşlar. Ve önümüzdeki hafta on beş lira altmış beş kuruşa doğru bir kez daha test etmeye çalışacağız ki orayı iki kez test etmiştik. Bir türlü üzerine çıkmayı başaramamıştık. Pazartesi salı günü tekrar on beş altmışa gözümüzü çevireceğiz. Burada aşağı doğru dökülseydi eğer on üç elli beşe doğru hareket alsaydı benim için kendi açımdan söylüyorum çok iyi bir alım fırsatı olacaktı diye düşünüyorum ki yukarıdan ben kademe yapmıştım hatırlarsanız, maliyetim on altı on altı idi arkadaşlar. Şu yukarıdaki on altı on altı seviyesi benim maliyetimdi. Aşağıda on beş seksen beşten bir kademe yapmıştım. E, on üç elli beşe gelse bir kademe daha yapmayı düşünürdüm. Çünkü biliyorsunuz, bilenler biliyor. <laughs> E, yukarıda yirmi bir lira yirmi beş kuruştan arkadaşlar lotumun yüzde ellisini satıp aşağıdan geri topluyorum arkadaşlar demiştim. E, eğer aşağı inse benim için gerçekten çok iyi bir fırsat olacaktı. Ama e, tabii ki on dört altmışın üzerine yeniden çıkmak da umut verici bizim için. Umut verici, en azından on dört altmıştan aşağı şey yapmadık, bozmadık kendisini. Şurada bir yatay hareketlilik on dört altmış ile on beş altmış beş arasında yatay bir pozisyondayız diyebiliriz arkadaşlar. Pazartesi salı günü tekrar yeniden yukarı doğru on beş altmış beşe hamle yapma mücadelesi vereceğiz Agrotech'te. Agrotech e, benim demirbaş hisselerimden biri diye söylemiştim. Otomotiv sektöründe boy göstermeyi başarabilecek mi? Otomotiv e, yani elektrikli otomobil, otomobili söyleyemedim. Piyasaya inip de arkadaşlar satışlarını falan gözlemleyeceğiz. Eğer iyi bir performans gösterip de otomotiv sektöründeki yerini sağlama alabilir ise küçük bir holding şirketine dönüşüyor. Zaten tarım sektöründe boy gösteriyor. Ayrıca teknoloji sektöründe boy gösteriyordu. Bir de otomotiv sektörüne geçtiğini bulundursak bir küçük holding şirketi haline dönüşmüş oluyor ki bu önemli. Bazı arkadaşlar yorumlarda şirketin ne yaptığı belli değil falan denilse de arkadaşlar gayet belli. Bir holdingleşmeye gitmesi önemli. Ne kadar büyürse şirketin karlılığı da büyüyecektir arkadaşlar. O yüzden biraz sabırlı olup beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. E, Demirbaş hisselerimden bir tanesi on dört altmışın yeniden üstüne çıktık. on beş altmış beş pazartesi günkü hedef noktamız olacak. Diğer kağıdımız Limak Doğu Anadolu Çimento yüzde sıfır nokta kırk üç oranında bir e, yükseliş, cılız bir yükselişte hisse başına on kuruşluk yirmi üç lira on altı kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Şimdi Limak Doğu Anadolu Çimento'nun e, şeyi de iyi gelmişti değil mi? Bilançosu da diğer şirketlere nazaran çok iyi diyebiliriz arkadaşlar. E, bakıldığında ender kar açıklayan ender şirketlerden bir tanesiydi. Şurada bir tane büyük boşluk vermişti. Düşeni kırdıktan sonraki şeyim hamlemizdi bu. E, buradaki arkadaşlar boşluğu almak için yeniden aşağı geleceğini zaten söylemiştim ki yol yakın iken aşağı gelip şu boşluğu alırsak bizim için daha hayırlı olur demiştim ki Bimaş'ı bugün gördük arkadaşlar. Bimaş ta nerelere gitti ve boşluk almaya indi. Yani burada can sıkıcı oluyor arkadaşlar. O yüzden yol yakınken döndü, tekrar kıvrıldı. Boşluğumuzu aldık. Son saatte de yukarı doğru bir tık e, hareketlilik gösterdik. Güzeldi. Pazartesi salı günü arkadaşlar yirmi üç elli iki artık tekrar yeniden eski hedef noktamız, yine hedef noktamız. Bu arada şöyle şeyimizi küçülttüğümüzde arkadaşlar, grafimizi küçülttüğümüzde şurada önemli bir noktaya da değinmek istiyorum. Şuradan e, şu yirmi iki kırk altıyı bir kenara çekelim. Arkadaşlar şimdi burada baktığımızda bir toba hareketi oluşumu göre gözlemleyebiliyoruz. Bakın şuradaki omuz hareketi, baş hareketi ve tekrar bir omuz oluşturabilir isek buradan yukarı doğru gidebilirse arkadaşlar yirmi dört elli ikinin o tarafa doğru hareket aldığında oradan yukarı doğru güçlü bir tepki gösterme ihtimalimiz var. Şimdi şu çizgileri bir kaldırayım da size öyle anlatayım. Şuradaki yukarıdaki heh, şöyle arkadaşlar baktığımızda şurada şunu da şey yapayım, kaldırayım.
Hemen kalemle çizelim arkadaşlar. Şurası bakın. Şöyle bir omuz hareketi var arkadaşlar. Ve bir baş hareketi var. Ve şurada omuz hareketini oluşturabilir ise görüyor musunuz? Tam bir tobo hareketi olacak arkadaşlar bu bizim için. Bizim için önemli. Yani burada yukarı doğru son saatte bir tepki buldu. Tepkisini sürdürür ise yirmi dört elli ikiye doğru arkadaşlar, oradan sonra yirmi sekiz liraya doğru belki de yukarı doğru güçlü bir tepki bulma ihtimalimiz var. Bakacağız şuradaki tobo hareketini oluşturabilecek mi? Bu bizim için önemli. Şimdi bugünkü hayırlı olan şey neydi? Dediğim gibi şuradaki e, boşluğu almamız gerekiyor. Boşluğu alalım ki bak bu tobo hareketinden sonra yirmi sekizlere doğru hamle yapar ise, yani boşluğu alma, almayıp yapsa hareketi tekrar aşağı dökülme ihtimalimiz yüksek olurdu. Ama şu boşluk şimdi bizim kafamızdan silindi artık. Bundan sonra yukarı doğru tepki bulup yirmi dört elli ikiye doğru gelip toba hareketini oluşturabilecek mi ona bakacağız. Eğer oluşturabilirse arkadaşlar buradan da yukarı doğru güçlü bir tepki gösterme ihtimali olacaktır canlarım ciğerlerim. Evet, ikinci demirbaş hissemde Limak Doğu Anadolu Çimento, bilenler biliyor zaten arkadaşlar. E, şimdi diğer kağıdımıza geçelim. E, dediğim gibi e, pazartesi salı günü arkadaşlar yukarı doğru öncelikli hedefimiz yirmi üç elli ikinin üzerine atmak. yirmi üç elli iki tekrar yeniden hedef noktamızda yirmi üç elli iki var. Onun üzerine atmayı başardıktan sonra toba hareketimizi oluşturmak için yirmi dört elli ikiye hamle yapmaya çalışacağız. Öncelikli olarak yirmi üç elli ikiyi gözetleyeceğiz canlarım ciğerlerim. Bimaş Borsa İstanbul'u bugün arkadaşlar aşağı doğru sürükleyen kağıtlardan bir tanesi. Hani yatay pozisyonda üst köşeden alt köşeye indik ya, o alt köşeye inmemizin sebebi işte bu kağıt arkadaşlar. E, yüzde yedi buçuk aşağı çekildi. yüzde yedi buçuk kırk lira elli kuruş hisse başına aşağı döktü arkadaşlar. dört yüz doksan sekiz lira. Kağıt altı yüz otuz liradan dört yüz doksan sekiz liraya kadar indi. Burada aşağıda bir tane boşluk vardı. Bu boşluk başımıza bela olabilir. Beni huzursuz ediyor arkadaşlar demiştim. İşte şuradaydı arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Geldik o boşluğun içine. Boşluğun alt noktasına doğru bir hayli indik. Fakat bir üfürük daha yer var arkadaşlar. Muhtemelen yani şura dört yüz doksan dört lira bir üfürük dediğim yer. Ufuruk dedim ya, üfürük. <laughs> Şurada arkadaşlar dört yüz doksan dört lira. Pazartesi açılışla birlikte buraya da bir iğne atıp tekrar yeniden yukarı toplamaya çalışacağız canlarım, ciğerlerim. Böylelikle e, Bimaş'taki e, boşluk tedirginliğinden de kurtulmuş olacağız. Şimdi bu boşluğa inebilir. Bu boşluk beni rahatsız ediyor. Sürekli bunu söylüyordum arkadaşlar. Yatay gidiyoruz. E, niye bunu söylüyordum? Daha önce aynısı başımıza gelmişti. Daha önce arkadaşlar şöyle biraz daha büyütelim burayı. Evet.
Şurada arkadaşlar görüyorsunuz yukarı doğru bir yükselen trendi var iken e, burada büyük bir boşluk bırakıp devam etmişti. Yoluna bakmıştı. İşlem hacmi yoğun olduğu üzere yukarı doğru tepkisini alıp gitmişti. Ve şuradaki çizginin aşağı yukarı sarmal bir şekilde yatay pozisyon almıştı. Uzunca bir süre burada insanları bezdirdi yatay pozisyonla. Belki de birçok kişi bezip sattı veya bekledi sabırla, bilmiyorum. Şurada arkadaşlar aşağı doğru takır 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 takır. Bakın tam boşluğun altındaki destek noktasına kadar inip ondan sonra ne yaptı? Yeni bir yükselen trend yaptı arkadaşlar. Görüyorsunuz boşluğu aldıktan sonra yeni bir yükselen trend yaptı ve bu yükselen trendde burada bir boşluk daha bıraktı. İşte o geçmişteki nasıl yukarı çıkmış tınmadan uzunca bir süre yatay pozisyon alıp ondan sonra aşağı hızlıca dökmüşler. Aynısının kopyasını şimdi bugün yaşattı bize arkadaşlar. Görüldüğü üzere şöyle az bir şey büyütelim. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar yukarı doğru gittiğimizde altı yüz otuzlara kadar çıkmıştık ve şu boşluk beni tedirgin ediyor. Buraya geri çekilebilir. Kimseye hani bu kağıt alınır mı diye soranlara aşağı gitme ihtimali var, ona göre diyordum. Çünkü arkadaşlar burada boşluğu daha öncesinde kopyasını yaşadık. Ee, şuradaki yatay pozisyon yukarı doğru gelip tekrar yeniden aşağı indiğinde şurada yatay pozisyon var arkadaşlar. Burada gidiyor. dört yüz kırk ikinin altına kırar ise kırar ise kendimizi beş yüzde buluruz demiştik. Takır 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 indi arkadaşlar aşağı doğru. dört yüz doksan dört lira. Ee, bir üfürük daha aşağı sarkıp ondan sonra tekrar yeniden yukarı toparlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şuradaki dip noktasına da inebilir yani dört yüz seksen beş dip, şu, şu dip noktasından destek, hani boşluğu alıp destek noktasına da inip destek alıp çıkabilir yani belli olmaz. Ama boşluğu nerede aldı diye kafamızda soru işareti olmasın. dört yüz doksan dört lira burayı geldiği zaman arkadaşlar boşluğu almış olacak. Belki bir üfürük daha aşağı sarkma yapabilir yani. Ondan sonra tekrar yeniden toparlamasını bekleyeceğiz Bimaş'ın. Bimaş'ın sene sonu e, tahmini fiyat arkadaşlar yedi yüz yirmi yedi yüz kırk civarı sene sonu e, tahmin fiyatı. Ona göre dediğim gibi e, buralar artık kademe için güzel yerler olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Kimse için yatırım tavsiyesi değil. Kendi e, fikrimdir bu arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. E, sabırlı olup bekleyeceğiz. Pazartesi salı günü dört yüz kırk, dört yüz doksan dördün altına doğru bir sarkma yapıp tekrar yeniden toparlamasını gözlemleyeceğiz Bimaş'ın da arkadaşlarım. Evet. Anlatacaklarım konuşa Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikirlerimden ibarettir. Herkes kendi hissesinden, kendi aldığından, sattığından sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.